Allah'ın bana yüklemediği yükü istedim ve daha kötüsüyle imtihan edildim. Ne yapmamı tavsiye edersiniz? Allah'ın yüklemediği yükü istemiş. Mesela ne gibi? Mesela diyelim ki kötü bir hastalık. Ya Rabbi bana bir hastalık ver. Ya da mesela Allah ona bir mevki makam vermemiş. Bu bir yüktür. Bu yükü ona yüklememiş Allah. O mevki makam istemiş. Ya da mal. Allah onu malla imtihan etmek istememiş ama o malla imtihan olmak istemiş. Bunun sonucunda da ağır imtihanlara girmiş. Bu bir cehalettir. İnsan Allah'ın kendisini sokmadığı imtihanı istememeli. Hani sahabeden de böyle bir olay var. Hani biri gelmiş demiş, ya Resulallah benim için dua et de Allah bana mal mülk versin. Yani beni zenginlikle imtihan etsin demiş oluyor aslında. Mal istemek demek zenginlikle imtihan olmak demek. Ama insanlar yalnızca mal istiyor. Allah'ın o malı verdiği zaman onu imtihana sokacağını da bilmiyor. O malın bir bedeli var. O malı isteyen imtihana girer. Onu düşünmemiş. Efendimiz demiş ki isteme, senin için hayırlı değil. Mal isteme, Allah seni bununla imtihan etmedi, sen zorla kendini imtihana sokma. Yok demiş, ben şöyle iyiyim, böyle yaparım, şöyle Allah yolunda bağış yaparım, yani zengin olursam bu kadar mal veririm fakirlere falan. Böyle ısrar edince Efendimiz de elini kaldırmış, Ya Rabbi buna mal ver demiş. Anlamıyor madem. Ondan sonra bunun malı çoğaldıkça çoğalıyor. Peygamber dua eder de duası reddolur mu? Adamın iki tane koyunu varmış, çoğalmış, çoğalmış, çoğalmış. 5 vakit namazı camide kılan adam artık ara sıra geliyormuş. Sonra tümden uzaklaşmış, cumaları gelmeye başlamış. Sonra cumaları da bırakmış. Sonra zekat vakti gelmiş. Efendimiz birini göndermiş, zekatını istemiş. İslam devletinde herkes zekat vermek zorunda. Yani bu öyle bizim keyfimize bırakılmış bir şey değil. Vergi gibi yani, vermek zorundasın. Bu bir rivayete göre demiş ki biraz düşüneyim. Düşüneceksin ha? Allah ve etuz zeka buyuruyor. Zekatı verin, sen düşünüyorsun. Ha, öyle mi? Efendimiz'e demişler ki böyle dedi ya Resulallah. Demiş ki ondan zekat almayın.
Sonra bu hatasını anlamış, gelmiş zekatını getirmiş, Peygamberimiz kabul etmemiş. Ben sana memur gönderdim, sen düşüneyim dedin. Ben gönderdim, ben. Başkası değil. Hatayı büyüklere yapmayacaksın. Senin gibisine yapıyorsan yap. Büyüklere hata yapmayacaksın. Senin kendi denginle bir hata yapsan bir hatadır. Büyüğe bir hata yapsan 10 hatadır. Herkesin bir konumu var. O konumuna bazı kimselere büyük, o küçük hata bile olsa büyük olur. Büyüklere yapılan hata büyük olur. Sen peygambere hata yapılmaz. Böyle bir hata yapılmaz yani. Yani sahabeden birini gönderiyor, zekatını versin diyor. Peygamberimiz zaten zekat alması haram. Kendisine istemiyor yani. O zaten neyi varsa dağıtıyordu insanlara. Savaşlardan ganimet, onun da hissesi var. O ganimetleri de dağıttığı için çoğu zaman aç kalmıştır. Kendisine mi istiyor yani? Zekatı alacak, Allah'ın Kur'an'ında belirttiği 8 sınıf insana dağıtacak. Neyse, kabul etmiyor Peygamberimiz. Ben sana memur gönderdim, sen bana böyle cevap gönderdin. Düşünecekmişsin. Neyi düşünüyorsun sen? Allah'ın emrini mi düşünüyorsun, peygamberin emrini mi? Düşünemezsin yani. Sonra Efendimiz vefat ediyor bu şekilde. Ondan kabul etmiyor yani. Hayatta olduğu müddetçe ondan kabul etmemiş. Ben sana gönderdim, sen reddettin. Düşüneceğim dedin. Tam bitti. Senin karşında peygamber var. Böyle bir hareketi peygamber yapamazsın yani. Ondan sonra Hazreti Ebubekir Sıddık halife oluyor. Ona getirip veriyor zekatı. Diyor ki ne olur al bu zekatı, beni bundan temizle. Beni kurtar. Ebubekir Sıddık diyor ki Resulullah'ın kabul etmediğini ben de kabul edemem. Yalvar yakar yok diyor, ben kabul edemem. O da vefat ediyor. Hazreti Ömer halife oluyor. Gene getiriyor zekatını. Al beni bundan kurtar. Diyor ki Hazreti Ömer, Resulullah'ın kabul etmediğini, Hazreti Ebu Bekir'in kabul etmediğini ben hiç kabul etmem.
Etmiyor. Hani bak ne oldu? Sonra bu şahıs Hazreti Osman devrinde vefat etti o şekilde. Ne oldu yani? Allah'ın seni sokmadığı bir imtihanı istedin. Zengin olayım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Bırak numara yapmayı. Sen nefsin için bunu istiyorsun. Nefsin için istiyorsun. İktisatla yaşayaydın, az olaydı, iktisatla yaşayaydın, bundan daha iyiydi. İktisatla yaşayanların çoğu imtihanı kazanır. Sapmaz, şımarmaz, kibirlenmez. Zenginlik insanı yoldan çıkarır. Çok para harcar. Herkes 2-3 bin lirayla idare ederken o onu 10 bin lira yetmez ayda. Şımarmış ya, bol bol harcıyorlar. Çor çocuk hepsi beraber. Bunun sonu kötü. Şımarık bir aile meydana gelir. Şımarık çocuklar meydana gelir. Hiç yokluk görmemiş, bol bol para. Cebinde para olan çocuklar her istediği alınıyor. Bu çocuklara iyilik değil, kötülük. Güya yani Allah yolunda kullanacaktı. Ne alakası var? Kendi yolunda, çocukları yolunda kullanıyor sürekli bütün parasını. Bir yerde biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Allah'ın onu sokmadığı bir imtihanı kendi istedi ve sonucu hayırlı olmadı. Allah biliyor biz neyiz. Neyi kaldırabiliriz, neyi kaldıramayız. Allah bizi şununla imtihan ederse biz kazanır mıyız? Yoksa kaybeder miyiz? Allah merhametlidir. Bizi hangi dersten imtihana sokacağını bilmektedir. O yüzden biz Allah'ın bizi sokmadığı imtihanlara girmeyi istememeliyiz. Bunun sonu iyi olmayacaktır. Demin anlattığım olay gibi. Yani mesela birisi kalkıp da kendini böyle, bazı insanlarda şey var yani, kendini çok böyle güçlü falan zanneder. Yani irade yönünden, güçlü derken kol kuvveti değil. Böyle irade yönünden hani ben hani şöyleyim, ben böyleyim falan, ben öyle yapmam, şöyle yapmam. Allah seni imtihan ederse görürsün. Ne kadar güçlüsün, ne kadar iraden var mı yok mu o zaman anlarsın. Şimdi mesela Hazreti Yusuf gibi, Yusuf'un girdiği gibi bir imtihana girse acaba kaç kişi imtihanı kazanır?
Yani Abdurrahman bin Avf gibi onun girdiği imtihan gibi, mesela o zengindi. Onun girdiği imtihan gibi imtihana girsek acaba kaçımız kazanırız? Allah bizi biliyor. Ona göre imtihan ediyor. Kimse Allah'ın sokmadığı imtihanı istemesin. Ya kaybederse?